Evet, e, Mehmet, Anamaslı Mehmet Bey'den güzel bir şiir dinleyeceğiz şimdi.
Efendim, e, bu şiiri Türkmen Güzeli şiirini, Adanalı Yakup Karaca'nın bir şiiri. E, bütün Türkmenlere, Yörüklere gelecek. Özellikle Urfa Karacadağ Türkmenleri, Kırşehir'deki Karaca Kurtlar, Ereğli Bekdik Türkmenlerine, Irak Türkmenlerine, yani bütün dünyadaki Türkmenlere ve Yörüklere gelsin diyorum. Şu anda Türkmen Güzeli şiirimi takdim etmek, şiirini takdim etmek istiyorum. Aslımı sorarsan Oğuz soyundan, Atatürk de Türkmenlerin boyundan, Ceyhan ırmağından, Seyhan suyundan, ummana dalıyor Türkmen güzeli. Bulutlar çökünce yağmur yağıyor, dağların dumanı göğe ağıyor. Elinde çitili keçi sağıyor, sütünü sağıyor Türkmen güzeli. Ak göğüs üstüne çözmüş düğmeyi, ela gözlerine çekmiş sürmeyi, şeleğine sarmış kıldan örmeyi, odundan geliyor Türkmen güzeli. Gece gökyüzünde yıldız akarken, isli ocaklara ateş yakarken, muhabbetle gözlerime bakarken, sinemi, sinemi deliyor Türkmen güzeli. Sanki bülbül olmuş bağın gülünde, naime nağme olmuş sazın telinde, hasat mevsiminde, kalbur elinde, daneyi eliyor Türkmen güzeli. Suyun gücü değirmeni döndüren, kolunda burması, elinde kirmen, küçük kardeşinin tutmuş elinden, askere yolluyor Türkmen güzeli. Bostana gidiyor elinde kazma, başına bağlamış oyalı yazma, araya girip de sohbeti bozma. Bakınca gülüyor, bakınca gülüyor Türkmen güzeli. Güz gelince güzel düşer çınardan, bahçeye geçerken geçer pınardan, bakışları yakar beni damardan, kalbimi, kalbimi çalıyor Türkmen güzeli.
Yakup Karaca'nın çıkmaz özünden, sazında söylüyor, düşmez sözünden, tebessümler belirsince yüzünden, gönlümü, gönlümü çeliyor Türkmen güzeli. Efendim bütün gönül dostlarıma, Adana'ya, Osmaniye'ye, Urfa'ya, Kırşehir'e, Konya'ya, Eskişehir'e, Afyon'a, bütün Yörük Türkmenlere armağan olsun diyorum.